Boynumuz 7 omurgadan oluşuyor. Bu omurgaların yan tarafında vertebral arter dediğimiz beynin arka tarafını, beyin sapını besleyen atar damarlar mevcut. Özellikle boynu çevirdiğimizde kütletme esnasında bu vertebral arterin yırtılmasına bağlı emboli, pıhtı atma oluşuyor. Hastalar sonrasında yapılan gösterilen çalışmalarda hastanın öldüğü, vefat ettiği görülmüş. Boynu sert şekilde çevirdiğimizde rotasyonel harekete bağlı boyunda kaymalar meydana gelişiyor. Bu meydana gelmeler sonrasında omuriliğe ciddi bası oluşuyor. Bu bası sonrasında yoğun bir boyun omurilik ödemi gelişiyor. Hastalar kolları, bacakları felç kalıyor. Sonrasında solunum kasları da etkilendiği için bu hastalar bir müddet sonra genelde vefat ediyorlar. Boyun kütletmesi genelde boyun ağrılarından sonra hastalarda bir ensede başlayan, boyuna yayılan gerginlik tarzında huzursuzluk veren rahatsızlıklar. Bu rahatsızlıklar sonrasında genelde insanımız bu gerginliği alabilmek için, rahatlamak için masajlar yaptırıyor veyahut kütletme dediğimiz boynu sert manevralarla çeviriyorlar. Bu kasların, fasyanın esnemesi sonrasında hastalarda geçici bir rahatlama hissi oluşuyor. Ama bu tehlikeli bir durumdur. Sanıldığın aksine öyle basit bir durum değildir. Yapılan çalışmalarda ölümle sonuçlanabilen durumlar saptanmıştır. Biz uzmanlar olarak pek tavsiye etmiyoruz. Özellikle iki mekanizma ön planda, bunlardan bir tanesi atar damarların yırtılması. Bunlardan ön ve arka beyni besleyen atar damarlar mevcut. En sık yaralanan boynun omurgasında her iki yanda bulunan vertebral arter dediğimiz atar damarın yırtılması. Bu atar damarın yırtılması sonrasında beyine hızlı bir şekilde pıhtı oluşup atıyor. Sonrasında inme gerçekleşiyor.
Bu hastalarda sonrasında eğer beyin sapında inme gerçekleşirse ölümle sonuçlanabiliyor. Yahut plejik dediğimiz felç kalabiliyor hastalarımız. Yine şah damarı dediğimiz karotis arter hasarı oluşabiliyor. Yine buna bağlı felç durumlar gelişebiliyor. Bir diğeri de omurgada ani manevraya bağlı hastalarda boyun kayması, boyun kırıkları gelişebiliyor. Bu hastalarda boyun kayması sonrasında kollarda, bacaklarda felç durumu gelişiyor. Sonrasında yeterli solunumu destekleyemiyor, akciğer kapasitesi tam çalışamıyor. Bu hastalar yoğun bakıma alınıyor. Bir müddet sonra eğer döndürülemezse kord ödemine bağlı, boyun kırıklarına bağlı hastalar ölebiliyor. Peki boynu ağrıyan hastalarımız ne yapacak? Öncelikle bu boyun ağrılarının bir sürü sebebi var. En sık görülenlerden bir tanesi mesela boyun düzleşmesi olabilir. Artı boyun fıtıkları boyun ağrısı yapabilir. Öncelikle bunları tetkik etmek lazım. MR çektirmekte fayda var. Bir uzmana başvurmaları önemli geçmeyen boyun ağrılarında. Eğer cerrahi bir patoloji saptanmadı ise veyahut fizik tedaviyle rehabilite edilebilecek bir hasta ise zaten fizik tedavi uzmanlarına yönlendiriliyor. Yine alanında etkin fizyoterapist arkadaşlara yönlendiriliyor. Boyun ağrılarına onlar gerekli müdahaleleri yapıyorlar. Gerekli işlemler sonrasında boyun ağrılarını geçiriyorlar. Ondan dolayı bu öncelikle bu işte liyakat sahibi arkadaşlara başvurmalarını öneririz. Kafa tabanı, boynun birinci ve ikinci kemiği, yan taraflarda sinirler çıkıyor. Ortada kord dediğimiz omurilik mevcut. Yan taraflarda beynin arka tarafını besleyen vertebral arterler. Ani rotasyonel hareketlere, başa verilen o kütletme için, rahatlaması için verilen rotasyonel hareketler sonucunda omurilikte gerilmeler oluşuyor. Bu gerilmelere bağlı özellikle vertebral arter yırtığı veyahut omurilik vertebralarda, omurgalarda kaymalar gerçekleşebiliyor.
Hangi kanal abi? Kanal nokta yayın.